Şey, İnşallah düzelecek. Var mı ihtiyacınız? Hadi kendinize iyi bakın. Burdur Belediyesi Konferans ve Sergi Salonu'ndayız. Depremin olduğu günden itibaren burayı bir lojistik üssü haline getirdik. Öncesinde afetzedelere yardımların toplanarak buradan e, gönderilmesini sağlamıştık. Önce tasnif edilip ardından da e, deprem bölgesine gönderildi. Şimdi de deprem bölgesinden gelen afetzedelere hizmet eden bir yer haline dönüştürdük. Gördüğünüz gibi burayı bir raf sistemiyle, bir e, askı sistemiyle ve yine tasnif edilmiş depremzedelerimizin kolayca istediği malzemeyi bulabildiği, alabildiği gönüllü bağışçılarımızın yanı sıra gönüllü gençlerimizin, gönüllü yurttaşlarımızın ve belediye personelimizin, başta başkan yardımcımız, zabıta müdürümüz, Kültür Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüz olmak üzere birçok arkadaşımızın katkısıyla da bu sistemi çalıştırmaya çalışıyoruz. Çünkü netice itibariyle şu anda üç bine yakın, hatta belki biraz üzerinde yurttaşımızın ilimize geldiğini, depremzede olarak misafir ettiğimizi göz önünde bulundurursak onların da bir takım ihtiyaçlarının buradan karşılanması gerektiğini düşünüyoruz. Gönüllü bağışçılarımızı belli kalemlerde e, daha çok bağış yapmaya davet etmek istiyorum. Bir kere her şeyden önce hijyen malzemeleri, diş fırçası, iç çamaşırı e, ve havlu ihtiyacımız son günlerde artmaya başladı. Tabii ki gıda her zamanki gibi ihtiyaç. Bugün mevcut gıdayı e, elimizden geldiği kadar ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya çalışıyoruz. Ama diğer söylediğimiz kalemlerde de vatandaşımız destek olabilirse çok daha fazla memnun oluruz. Defnedelim. Ya Allah büyük afet vermesin. Gerçekten çok kötü olmuş.
Çok sağ olun.
Ee, çok uzun zamandır gitmemiştim Hatay'a, Antakya'ya, Samandağ'a. Ama gitmesem de o görüntü içler acısı. Var mı yakınlarınızda kaybınız?
Tabii ki var.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ne iş yapıyordunuz?
Ben e, kaynakçıydım orada.
Kaynakçıydınız.
Kaynakta
Siz?
Benim bir iş yerim var burada.
İş yeriniz vardı. Valla zor ama yaraları beraber saracağız.
Çok teşekkür ederiz inşallah.
İnşallah hep beraberiz. Bir sıkıntı yok. Biz buradayız.
Çok şükür.
Zülfü Başkan'a da söyledim.
Sağ olun.
Gelen hemşehrilerim bana emanet abi dedi.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, nerede kalıyorsunuz?
İkinize de.
K Y K'da mısınız?
Yok. Kardeşim burada sosyal hizmette görevli kendisi.
Öyle mi? Ha, ne güzel, ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Evli burada. Şu anda oradayız.
Tamam.
Bir ev ayarlıyoruz.
Tamam, bir şeye ihtiyacınız olursa biz buradayız. Zabıta müdürümüz burada, personel arkadaşlarımız burada.
Çok teşekkür ederiz. Evet, sağ olun. Evet.
Buradayız yani, bize ulaşabilirsiniz. Bir sıkıntı yok.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Tekrar geçmiş olsun.
Çok sağ olun başkanım.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Kolay gelsin.
Sağ olun.